Bu videomuzda sağlıklı bir pankek yapacağız. İki tane büyük boy yumurtamız var. Sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Beyazına tuz, şekersiz vanilya ilave ediyoruz ve kabartıyoruz. Yulaf ezmesini öğütüyoruz. Büyük boy olgun bir muzu püre haline getiriyoruz. Pürenin içerisine yumurta sarısını, yulaf ezmesini, sütü ilave edip karıştırıyoruz. Karışıma kabarttığımız yumurta beyazını da ilave ediyoruz. Spatül yardımıyla yavaşça çökmeyecek şekilde karıştırıyoruz. Tavamızı ocakta ısıtıyoruz. Biraz zeytinyağı döküyoruz ve karışımı kepçe yardımıyla tavaya döküp her iki tarafını da pişiriyoruz.